Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi piyasada dominansın ve BTC'nin etkisiyle altcoin'lerde satışlar biraz daha sertleşmiş durumda. BTC'de son yapmış olduğumuz analizlerde günlük bölge kaybedildikten sonra arkadaşlar dünya piyasalarında var olan gelişmelerden sonra burada da sert satışlar geldi. Hatta kripto çok daha önceden satışa başladı. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken iki tane nokta olduğunu daha önce de sizlere belirttim. Birincisi buradaki likidite bölgesi. Daha önce bu bölgeye ramak kala dönmüştü. Yani burası EQ low bölgesi arkadaşlar. Normalde buradan çok daha sert tepki gelmesi beklenir ve şu görmüş olduğunuz bölgede bir FVG alanı var. Bu bölgeden reversal yapıverip sonrasında gelip buradaki alandan dönmesi beklenir ama BTC oraya kadar gidemedi. Gücü yetmedi maalesef. Sonrasında tekrardan geldi, bu bölgeyi denemiş durumda. Burada iki tane noktamız var arkadaşlar. Eğer bu bölgeden reversal bir yapı verir ve sonrasında bölge üzerinde en az 4 saatlikte kalmayı başarabilirse o zaman buradan tekrardan tepki almayla beraber 86.000 yolculuğu ve daha yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Ama bu bölgeyi koruyamazsa arkadaşlar sonraki uğrak bölgesi burası olur ki burası en kritik alıcıların en yoğun beklediği bölge. Şu görmüş olduğumuz aylardır beklenen likidite bölgesi var arkadaşlar. Çünkü buradaki likidite, şuradaki likiditeler alındıktan sonra burada likidite bıraktı ve yukarı yönlü sert bir hamle gerçekleştirdi. Aylarca süren bir yükseliş vardı. Ve aylar sonra tekrardan biz geldik bu bölgeyi test ediyoruz. Likidite bölgeleri piyasalar için trendlerin tepki alabileceği en kritik bölgeleridir arkadaşlar. Burada daha önce görmüş olduğunuz gibi bakın fiyat buraya geliyor. Şuradaki likiditeyi aldıktan sonra yükseliyor. Mesela burada likiditeler birikiyor. Fiyat gittikten sonra tekrardan gelip bakın şu hamleyle buradaki birikmiş likiditeleri alıyor. Yani likiditeden likiditeye özellikle de yatay piyasalarda çok hamleler görürüz. Burada da Bitcoin için iki tane noktam var benim. Bunlar net ve tam sayılardır. 80.600 bölgesi. Bu bölgede 4 saatlik kapanış yapması önemli ama özellikle de 1 saatlik zaman aralığında burada reversal bir yapı vermesi çok önemli. O zaman işte buradan bir dönüş yapıp yapamayacağını, alıcıların aktif olup olmayacağını anlayabiliriz. Eğer bu bölge aktif olamayacaksa arkadaşlar o zaman gelip 74.000 bölgesini denemek isteyebilir. Burada çok yoğun alıcılar vardır. Eğer bu bölgeye sert bir şekilde gelirse buradan çok sert tepki şeklinde bir toparlanma söz konusu olabilir diye düşünüyorum ve bunun özellikle de bölge testinden sonra Bitcoin ve altcoin'ler için çok olumlu olacağını da altını çizerek belirtmek gerekiyor. Çünkü burada alınan likiditeden sonra belki bir süre burada oynanıp sonrasında önemli tepkiler görme ihtimalimiz çok yüksek. Altında ve gümüşte bildiğiniz gibi çok sert satışlar vardı. İşte Nasdaq, Dow Jones, S&P 500'de satışlar vardı. Burada dikkat edilmesi gereken şey VIX endeksi. Eğer piyasalarda bir düşüş varsa ve bu VIX endeksiyle beraber geliyorsa burada korku ve panik olduğunu düşünürsünüz ve bunun devam edebilme ihtimali genellikle artar.
Son dönemlerde kripto paralarda özellikle de piyasalarda genel işte vadeli piyasalarda ya da işte Amerikan hisse senedi piyasasında işte Forex'te genel düşüşler yaşanmadan önce kriptolar bunları birkaç gün önceden hep fiyatladı. Yaklaşık bir senedir de böyle devam ediyor. Yani Nasdaq'la arasındaki korelasyon bitti. Bunun dışında altınla arasındaki korelasyon bitti ve BTC artık bir öncü konumuna gelmiş durumda. Ama tabii ki tepkiler zayıf. Bunu anlamak gerekiyor. Burada da her zaman sizlere söylediğim gibi yani mini ralliler şeklinde küçük tepki alım bölgelerinde altcoin'lerin o zaman takip edilmesi çok daha önemli. Şu an için BTC'de bu bölge ne kadar önemliyken Ethereum için de arkadaşlar bakın mavi bölge çok kritik bir alandı ve burada likidite alındı. Günlükte bu görmüş olduğumuz bölge eğer korunamazsa bir sonraki likidite alım bölgesi tam bu alandır arkadaşlar. 2103 bölgesi. Ethereum eğer buradan reversal bir yapı veremezse o zaman 2100 yolculuğu başlar ve ondan sonra bir toparlanma olabilir. Ama Ethereum'un özellikle de burada bir PO3 yaptığını da unutmamak gerekiyor. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda çok güzel bir PO3 formasyonu var. Bunlar range'lerden biraz daha farklıdır. Burası deviyasyon, yani en büyük paniklerin yaşandığı dönemdir. Sonrasında bölge kazanıldığı zaman da arkadaşlar long yönlü sert yükselişlerin geldiği dönemler olarak bilinirler. Bu yüzden Ethereum'a da bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. Eğer Ethereum bu görmüş olduğumuz bölgede gelir mavi alanı 4 saatte geri kazanırsa o zaman Ethereum'u long yönlü takip edebilirsiniz. Belli bir stop bölgesi kendinize belirleyerek arkadaşlar hem Ethereum açısından hem Bitcoin açısından çok kritik bölgedeyiz. Toparlanma yaşanmaya başladığı anda arkadaşlar altcoin'lerin geneline yayılan bir toparlanmanın gelme ihtimali artar. Bu yüzden şu an için takip etmemiz gereken iki tane parite var. Bunlardan birisi Ethereum, bir diğeri de arkadaşlar Bitcoin ve orada kritik iki tane noktamız belli. Bu noktaları takip ederek arkadaşlar ilerleyeceğiz. USDT dominansa da gelmek istiyorum. Çünkü burada da bir likidite alımı söz konusu. Bunu hemen silmek istiyorum. Bana göre çok önemlidir. Yani ters korelasyonla çalışır bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bakın daha önce de burada bir PO3 vardı. Ve şu an için tam bu bölgede yeniden bir PO3 yapmış durumda. USDT dominans arkadaşlar bakın şu bölgenin altına sarkar ve sonrasında bu bölgeyi test ettikten sonra altında kalırsa aşağı yönlü bir baskı beklenir. Aynı yani ters bir PO3 olarak düşünebilirsiniz siz bunu ya da işte range deviyasyon alanı olarak düşünebilirsiniz. Bölge olarak da arkadaşlar bakın direnç bölgesi 6.746 bölgesi. İşte bu bölge tekrardan aşağı yönlü kırılır ve burada görmüş olduğunuz gibi bir reversal yapı verirse o zaman bu piyasanın genelinde bir toparlanma işareti verir. Piyasalar şu an için büyük bir panik havası içerisinde ama yapılar yavaş yavaş arkadaşlar olumluya dönecek gibi görünüyor. Bana göre sonrasında çok önemli fırsatlar bizleri bekliyor olacaktır. Kısa vade yatırımcılar için, stoplu yatırımcılar için piyasada hiçbir zaman problem yaşanmaz. BTC'de ve Ethereum'da takip etmiş olduğum alanlar vardı. Stop oldular. Şu an istediğim bölgelere geldiğinde tekrardan long işlem açarım arkadaşlar. Stop olmaktan değil, likit olmaktan korkun. Başka da hiçbir şey söz konusu değil. Bugünlük de sizlere aktaracaklarım bu kadardı. En kritik noktaları sizlere belirledim. Bölgeler kazanıldığında o zaman tekrardan sizlere paylaşım yaparım arkadaşlar. Sizleri çok seviyor, saygılar sunuyorum.